Artık odama gelmeni bekleyecek sabrım yok.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ne zaman uyandın?
Uyumadım ki.
<laughs> Sahi mi? Neden?
Bütün gece seni seyrettim. Yanımda melekler gibi uyuyan bu harika kadına baktım. O benim sevgilim dedim. Yaşadığımız o unutulmaz geceden beri benim sevgilim. Bu bir hediye. Bunu biliyorum. Yasemin, sen bana ne yaptın? O geceden beri aşkının deli divane karşılığı var.
Teşekkür ederim. Bana hayatımın en mutlu gününü yeniden yaşattın. Artık hiçbir şey istemem. Ömrümün sonuna kadar böyle kalabilirim.